Buraya niye gelmedik ya? Hani ben dedim ya çapraz var.
Hayır, ben değil. Aşağı düşmek. Benim aklıma yolun suyu aklıma geldi.
Bayağı bayağı.
Baştan sağ. Yerli olarak, güzergah olarak sol tarafta kaldı.
Günah mı çıkarıyor Bekir abi?
Evet.
Var var ya. Bunun etrafını var ya, deşelesem bir şey.
Burası Yaylaköy'ü, Yatağan'a bağlı Yaylaköy'ü. Osmanlı döneminde çok önemli Rum yerleşim yerlerden birisi. Görmüş olduğunuz gibi burada şapel, yani küçük kilise bulunmakta. Aynı zamanda köy içerisinde de büyük bir kilise bulunmaktadır. Bunlar iki kilise tescillidir ama maalesef bakımsızdan bu hale gelmişlerdir. Öyle olmuş ki burada Rumlar zamanında muhtarlık kazanmışlar. Muhtar da olmuş. Mübadele döneminde aile buradan gittikten sonra Atina'ya şirket kurmuşlar. Şirketin adı da Muhtar. Zaman zaman bu ailenin çocukları, torunları zaman zaman gelip buraları ziyaret etmektedir. Bu görmüş olduğunuz dere üzerinde, Değirmendere deresi üzerinde baraj yapılmakta şu an. Burada daha önce 7 tane Rum değirmen bulunmaktaydı. Çok geniş bir alandı burası. Özellikle cumartesi günleri çok büyük Rum pazarı kurulmaktaydı. Tabii mübadeleden sonra burada artık Rumlarda kalanlar yok. Sadece Rumların bıraktığı eserler bulunmakta. Mezarları var. Aynı zamanda bıraktıkları evler bulunmakta. Zaman zaman burada kaçak kazılar yapılmakta. Birkaç defa buraya gelip inceleme yapılmıştı bu konuyla ilgili. Ama maalesef şu an bakımsızlık, koruma yok. Kendi haline terk edilmiş durumda.